Babama yapmış olduğum arabayı herkes çok merak etti. Özellikle nasıl şarj ettiğim konusunda bir sürü soru aldım. Güneş panelleriyle küçük bir şarj istasyonu kurduğumu ve aracı kullandıktan sonra babamın gelip buraya bağladığını defalarca anlattım. Yorumlarda detaylı bir video çekmemi isteyen çok arkadaşım oldu ve bu beni çok sevindirdi. Hemen video çekmeye karar verdim. Garajın üzerine üç yüz wattlık bir güneş paneli yerleştirdim. Bu güneş paneli aracı şarj etmek için oldukça yeterli oldu. Bu da bizim şarj istasyonumuz. Şarj ünitesinin yanında küçük bir kutu var. Bu kutunun içerisinde iki tane akü var. Bu aküler seri bağlı olduğu için yirmi dört volt enerji depolayabiliyor. Ve bu depoladığı enerjiyi de yan tarafta görmüş olduğunuz pensler yardımıyla bunları araca bağlayarak aracımızı şarj edebiliyoruz. Bu ince görmüş olduğunuz kablodan da on iki volt alıyoruz. on iki voltla bahçemizin aydınlatmasını sağlıyoruz. on iki volt bu görmüş olduğunuz butona geliyor. Butona bastığımızda da bahçemizin aydınlatması çalışmış oluyor. Aynı akü grubundan hem on iki volt hem de yirmi dört volt nasıl elde ediyorsun diye bir soru da gelmişti. Bunu da bu videoda cevaplayacağım inşallah. Bu panonun içerisinde şarj kontrol ünitesi var. Şarj kontrol ünitesi M P P T cinsinden ve akülerimizi çok güzel bir şekilde şarj edebiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi akülerimiz tam şarjda. yirmi yedi nokta üç volt gösteriyor. Aynı zamanda şarj olmaya da devam ediyor. Buradan kaç amperle şarj olduğunu da görebiliyoruz. Şu anda bir nokta yedi amperle şarj oluyor. Şu an küçük akım olmasının nedeni akülerimizin dolu olması. Aküler boş olsa daha yüksek akımla şarj edebiliyor. Burada da alıcının çektiği akımı gösteriyor. Şu an herhangi bir alıcı bağlamadım. Çünkü alıcıyı direkt bu cihaza bağlamış olsam bunlar biraz hassas. Yüksek akım çekildiği zaman bu cihazlar bozulabilir. O yüzden ben buraya hiç alıcı bağlamıyorum. Direkt aküye bağlıyorum. Bağlantısı da çok basit. Şu görmüş olduğunuz kablolar güneş panelinden gelen kablolar. Bu kabloları şarj kontrol ünitesindeki güneş panelinin artı ve eksisine bağladım. Hemen yanındaki klemenslere de akünün artı ve eksi uçlarını bağladım. Bu kahverengi ve siyah kablo aküyü şarj ediyor. yirmi dört volt veriyor. Bu şarj kontrol ünitesi hem on iki volt hem de yirmi dört volt enerji verebiliyor. Bunu ayarlamak da çok basit. Eğer on iki voltluk bir akü bağlamak istiyorsanız güneş panelinden önce aküyü bağlıyorsunuz. Şarj kontrol cihazı on iki volt enerji aldığı için akülerden kendisini ona göre ayarlıyor. Siz güneş panelini bağladığınız zaman on iki volt şarj edecek şekilde enerji veriyor. Eğer yirmi dört volt bağlayacaksanız yine yirmi dört voltluk akünüzü önce şarj kontrol ünitesinde aküyü bağlıyorsunuz. Sonra güneş panelini bağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi diğer soruyu cevaplamak istiyorum. Aynı akü sisteminden hem on iki volt hem de yirmi dört volt nasıl elde edebiliyorsunuz diye sormuştunuz. O sorunun cevabı da çok basit. O görmüş olduğunuz kutudaki akü bağlantısı bu şekilde. Aküleri seri bağlıyorsunuz. Yani akülerin artı ve eksi uçlarını bir noktadan birbirine kısa devre ediyorsunuz. Böylelikle seri bağlantı yapmış oluyorsunuz. Diğer boşta kalan artı ve eksi uçlardan ise yirmi dört volt elde ediyorsunuz. Ölçü aletiyle ölçtüğümüz zaman da buradan yirmi beş nokta yedi volt görebiliyoruz. Peki on iki voltu nasıl elde ediyoruz? Zaten bir tane akü bize on iki volt veriyor. Herhangi bir akünün sadece Tek bir tarafından artı ve eksisinden enerji aldığımızda on iki volt elde ediyoruz. Herhangi bir aküden bağlantısını yaparak dışarıya on iki volt alabiliyoruz. Biz bu aküden on iki volt aldığımız zaman lambalar için harcanan enerji sadece bu akü üzerinden devresini tamamlıyor. Böylelikle on iki voltu aynı sistemden sadece tek bir aküyü kullanarak elde etmiş oluyoruz. Şarj ederken ise boşta kalan artı ve eksi uçlardan enerji uyguladığımız zaman iki akünün üzerinden de enerji devresini tamamladığı için iki aküyü de aynı anda şarj edebiliyor. Arabamızı şarj etmeye geldiğimiz zaman ise arabanın çamurluğunun ön tarafında artı ve eksi uçları çıkarttım ben. Bunlar aküden direkt yirmi dört volt aslında bu çamurluğun önünde. Babam artı ucuna direkt kırmızı maşayı bağlıyor. Eksi çıkışı ise siyah maşayı bağlıyor. Bu şekilde arabamızı şarj edebiliyoruz. Her kullanımdan sonra babam getirip buraya bağlıyor. Aslında buraya daha önce bir tane şarj soketi koymuştum. Ama babam bu şarj soketini beğenmedi. Takıp çıkarmakta çok zorlandı. Ve özellikle böyle bir sistem istedi. Biz de babamın istediğini yaptık. Bundan sonra yaptığımız araçları da bu şekilde yapıyoruz. Yani sadece iki tane maşayı artı ve eksi uçlara bağlayarak cihazımızı şarj edebiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.